Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz saksı değişimlerine başladım. Birçoğunu değiştirdim. Tamamladım. Bayramda kolları sıvadım. Ee, bayağı bir iş yaptım. Saksıları boşalttım arkadaşlar. Aralarda boşluk olduğunda, işte minik minik yaprak döküntüleri olduğunda benim gözüme çok hoş gelmiyor. Onları toparladım. Türleri birçoğunu tek saksıya aldım. Hem yer açıldı hem de böyle güzel bir görüntü oldu. Ben bunu sık sık yapıyorum. Aralardan e, söktüğüm olduğunda, boş kaldığı zaman yerler, onları genelde pek e, o anda ilgilenip doldurmuyoruz ve böylelikle boşalıp gidiyor saksılar. Bu saksıyı e, da tamamladım. Bakın bunları da size artık gösteriyorum. Burada özel türlerde, e, klasik türlerde hepsi var. E, Pollux var, Cubic Frost var. Cubic Frost'larım çok güzel. E, bilmeyenler için Cubic Frost yapraktan çok güzel çoğalıyor. Pollux yine öyle çok e, vefalı bir tür. Hiç üzen, nazlı tür değil. Baldi arada muhakkak olsun. Baldi'nin bakmayın böyle şimdi yeşile döndüğüne. Biliyorsunuz e, kıpkırmızıydı soğuk havalarda, kış aylarında. Bunlar tepe çeliği köklendiler. Köklenince de hepsini böyle buraya diktim. Paraguayense'min e, dört, üç dört türü var bende ve hepsi gerçekten e, kışın o renklerin farklılıkları e, çok güzel oluyor, muhteşem oluyor. Ghost şu an bakın çillendi. Çilli bir tür oldu. Tutibans zaten gül gibi ayrı güzel. Ee, havalar da soğuk gidiyor. Şu an yine yağmurlu bir hava var. Puslu, sisli, soğuk. Ee, renkleniyorlar uçlarından bir yeşile dönüyorlar. Bir uçlardan kızarıyorlar. Ee, renkten renge böyle geçişleri falan da zaten bizi sevindiren e, taraflarından bir tanesi. Formları da düzeliyor. Renkleri de böyle al al olabiliyor uçları. Kırmızı kırmızı. Bu e, aura zaten her yere yakışıyor. Burada bir tane köksüz debi var. Kenarca diktim. E, o da köklenir inşallah. E, Pollux çok seviyorum. Pespembe güzel tür. Böyle dolu dolu bir saksı yaptım. Çiçek saplarına e, dokunmadım şimdilik arkadaşlar. Çiçekli halleriyle de güzeller. Böyle uzantılı uzantılı. E, her biri genelde e, aynı çiçek olsa da renkleri farklı olabiliyor. Bol bebekli. Bakın çok güzel.
Bunun da çiçeği açıyor. Bu da çiçekte, aura da çiçekte. Aura'nın çiçeğini görmedim daha sanki. Görmediğim çiçekleri bu sene görmek istiyorum arkadaşlar. Burada yine bir graptomuz var. Bu şekilde. Bu Vera mı? Ee, sanırım rengi benim şu an bronzelerde açıldı renkleri arkadaşlar. Fakat bu kırmızı kaldı. Ee, belki aralarda bir Vera karışmış olabilir bebek olarak, onu dikmişimdir. Böyle çok boş kalan yerlere de böyle bebekler diktim. Ee, büyüdüğünde çok güzel görüneceğini düş-, düşündüğüm türler. Yavrularından, arkadan büyüyen bebeklerim var. Bebekleri kenarlara böyle diktim. Yer örtücülerimden muhakkak dikiyorum zaten. Biliyorsunuz yer örtücüler suyu sevdiği için bunlar aralarda olsun, faydası her zaman var. Söylüyorum, yine söyleyeceğim. Ee, saksılarınızdaki fazla suları e, tolere ederler. Birkaç tane bundan böyle aynı türden diktim. Bol bebekli, çok güzel bir türdür bu. Bebek vermede çok bonkör. Böyle minik baldiler. Bu da yer örtücü. Spurium tricolor. Bir tane de Acaulis olsun. Acaulis de çok güzel renklenen türlerden ve çiçekleri de gerçekten harikadır. Çiçek görselini seviyorum. Aslında e, hani deriz ya, çiçek sapları yıpratıyor bitkilerimizi. E, yani genelde bilmeyiz çiçekleri nasıl hemen çıkar çıkmaz koparırız. Bilmiyorum, ben e, pek öyle e, zararını görmedim. Varsın dursun üzerlerinde çiçek sapları. Hava yağmurlu, şıkır şıkır yağmur sesi bir yandan. Puslu bir hava var. Nisan, Mayıs biliyorsunuz yağmur dolu ayıdır. Orada maydanozum da yağmurlardan dolayı bayağı bir coştu. Makası alıp şöyle biraz daha kesmek niyetindeyim ama unutuyorum hep. Böyle görüntüm dolu dolu, rengarenk. Ee, arkadan büyüyen bebeklerin heyecanı bir ayrı. Büyüdükçe nasıl görünecek düşüncesi bir ayrı. Askıdakiler böyle tel koydum biliyorsunuz, tel çektim üste doğru iki üç katlı.
Oraya hep asacağım muhtemelen bu yaz birçok bitkimi. Burası genelde bebekhane, yoğun bakım ünitesi gibi böyle orada toparlamaca oluyor. Dolabımın içi korunaklı, iyi oluyor. Pıtırcığıma ayrı bir saksı yapacağım. Ee, cesaret edemiyorum. Çok dökülecek yaprakları, şu an renkleri çok güzel. Bu biraz iri olanı. Suyonum anaç. Suyonuma dokunmayacağım. Çok çelikler var ama zor tutuyorum kendimi. Dokunmayacağım. Alektra yeni türlerimden. Alektra e, çok güzel renkleniyor ve suyu sevdiğini de fark ettim. Rengi güzel. Buraya çok fazla bakamıyorum. Kameradan görüyorum aslında. Şuraya araya giremiyorum. Orada bebeklerim de var ileride. Şöyle şurada. E, yağmur alıyorlar. Sıkıntı değil. Şu aradaki boşluktan kuşlar girmesin diye hep dua ediyorum. Orayı çok böyle muhafaza edemedim. Kapatamadım. Böyle arkadaşlar. Saksılarımı böyle yavaş yavaş e, tek tek göstereceğim. Her saksım e, ayrı güzel oldu. Bu güzel renklendi. Bakın bu da çiçekte. E, Mendoza bu. Mendoza e, biraz daha iyi arkadaşlar. Mirinea, Mirinea çok dökülüyor. Bunlar da dökülüyor. Dokunmaya pek gelmiyor. Bu yine bir tık biraz daha irisi ya. Mirinea daha e, bir dökülen tür. E, aralara falan bir iki tane düştü mü zaten istila ediyor her yere. Bunun çiçeği de güzel olacak böyle. Turunculu bir e, çiçeği var. Bakalım nasıl açacak. Birçok çiçeği görmek için bu sefer çiçek saplarının bazılarını bıraktım. İki tane ise birini kesiyorum, birini mutlaka bırakıyorum. Böyle böyle dolu dolu görüntü hoş oluyor, güzel oluyor. Ve böyle de devam edeceğim size yeni görselleri, yeni saksıları bir araya dikerek. Yağmur suyum kovada her zaman mevcut. Şu an e, renkten dolayı soluk, hava puslu. Onun için çok e, güzel çıkmıyor renkler. Işığı doğru yakalamak lazım. Doğru ışığı verebilmek, e, renkleri böyle size gösterebilmek için, aktarabilmek için arkadaşlar. Ama yakından tabii ki farklı, kamerada farklı çıkıyor. Bu tırtılımı, bu saksısını seviyorum aslında. Tam böyle uygun, hani asabileceğim şekilde ama çok keyfini de bozmak istemiyorum. Çok güzel büyüyorlar. Ee, çok hoş, çok tatlı. Belki dışını boyayabilirim. Biraz renkli, canlılık katabilirim saksısına. Baharat kutusundalar ama baharat kutusu iyi geldi onlara.
Bunlar da purple'ler, Purple Delight'lar, ödüm kopuyor. Su verirsem yine yaprakları dökülecek diye. Valla damla damla veriyorum diplerine. Yani ne purple ne Albert benim elimde olmuyor arkadaşlar. Ama bu kızcağızın bu var ya, bu çok güzel. Bunun o pembe tonları beni benden alıyor gerçekten. Albino pembe bu şey yerli olanı ama yerli olan da ayrı güzel arkadaşlar. Böyle hepsi bu şekilde size göstermeye çalıştım. İşte bakın bu da Purple Delight. Yanlışlıkla şuraya dikmişmişim. Söktüm, ayrı bir saksıya aldım ve kaldırdım dolabın üstünde size göstereyim dedim. Neyi seviyor, neyi sevmiyor ben de tam anlamış değilim Purple Delight'ta. Burada dolabın üstünde dura dursun. Evet arkadaşlar. Bugünlük de böyle size saksılarımı tek tek göstermeye çalıştım. Ee, daha da devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.